Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç kimse vardır ki Allah kıyamet gününde onlara bakmaz, onların günahlarını temizlemez ve onlar için elem verici bir azap vardır. Birincisi şu kimsedir. Kendisinin yol üstünde ihtiyacından fazla suyu vardır da onu ihtiyacı olan yolculara vermemiştir. İkincisi ise şu kimsedir. Devlet başkanına yalnız dünya menfaati için beyat eden kimsedir ki, o kimse devlet başkanı ona dünyalık verirse ondan razı olur, vermezse öfkelenir. Üçüncüsü ise şu kimsedir. Bu adam da malını pazara ikindiden sonra getirir ve ondan başka hak ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki bu mala şöyle şöyle para verdim diye yemin eder ve müşteri de onun bu yeminine karşılık ona inanır, o malı dediği fiyata satın alır. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. Allah'a olan ahitlerini ve yeminlerini az bir ücret mukabilinde satanlar. Ali İmran Suresi. Hadisimizde üç bahtsız insandan söz edilmektedir. Bunların bahtsızlığı şuradan gelmektedir. Allahü Teala kıyamet gününde onlara değer vermeyecek, kendilerinden hoşnut olduğunu gösteren yumuşak bir uslupla konuşmayacak. Belki de kendilerine yüz vermeyecektir. Yüzlerine merhametle bakmayacaktır. Kendilerini günah kirinden arındırıp temize çıkarmayacak, iyiliklerini dile getirip anmayacaktır. Onları acıklı bir azaba uğratacaktır. Bir müminin şu dünyadaki asıl hedefi Cenab-ı Hakk'ı kendinden memnun etmek, onun rızasını kazanmak, merhametini elde etmek, lütfu keremiyle günahlarını bağışlatıp cennete ve cemalullah'a kavuşmak, diğer bir ifadeyle cehennemin acıklı azabından kurtulmaktır. Bunu hiçbir zaman akıldan çıkarmamak gerekir. Efendimizin bu ifadeleri şu ayeti kerimeden alınmıştır.
Allah'a verdikleri sözü, ettikleri yemini az bir bedelle değiştirenlere gelince, onların ahirette bir nasibi olmayacaktır. Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak, onları temize çıkarmayacaktır. Onları acı bir azap beklemektedir. Ali İmran Suresi. Bu bahtsız insanların ilki çölde veya kırda bulunduğu sırada yanında ihtiyacından fazla su olup da onu diğer yolculardan esirgeyen kimsedir. Onun bahtsızlığının sebebi Allah'ın kendisine esirgemeden verdiği bir nimeti kendisinin insanlardan esirgemesidir. Böyle bir hal o kimsenin son derece cimri, üstelik kendisinden başkasını düşünmeyen çıkarcı biri olduğunu gösterir ki, bu sıfatlar Cenab-ı Hakk'ın hiç sevmediği kötü huylardır. Bu sebeple o kimseye kıyamet gününde, madem ki sen ihtiyacından fazla suyu benim kulumdan esirgedin, ben de bugün rahmetimi senden esirgiyorum diyecektir. İkinci talihsiz insan, ahireti kazanacağı yerde dünya malı kazanacağım diye insanları aldatmaktan çekinmeyen kimsedir. Bu adam ikindiden sonra, yani akşamın yaklaştığı, pazarın bitmek üzere olduğu dolayısıyla herkesin bir an önce ihtiyacını temin etmeye çalıştığı bir saatte bu malı şu kadar fiyata aldım veya ona şu kadar para verdiler de satmadım diye yeminler ederek malına müşteri çekmeye çalışan, gerçek hiç de öyle olmadığı halde müşteriyi kandırmaya gayret eden ve neticede saf insanları kendisine inandıran kötü bir tüccardır. O da bu davranışlarıyla Cenab-ı Hakk'ın gazabını hak eder. Onun merhametini ve rızasını kazanamaz. Üçüncü kötü kişi ise devlet idaresi gibi önemli bir konuyu menfaatine alet eden çıkarcıdır. Böylesine önemli bir konuda şahsi çıkarını ön planda tutan kişiler, hadisimizin başında buyurulduğu gibi kıyamet gününde Cenab-ı Hakk'ın kendileriyle konuşmamasını, yüzlerine bakmamasını ve neticede kendilerini acıklı azaba uğratmasını hak etmiş olurlar. Öğrendiklerimiz. Allah-u Teala kıyamet gününde bazı kimselere değer vermeyecek, onlarla konuşmayacak, hatta onların yüzlerine bile bakmayacak.
Kendilerini temize çıkarmayacaktır. Bunun tabi sonucu olarak onlar acıklı bir azaba uğratılacaklardır. Bu hadiste onlardan üçü söz konusu edilmektedir. Bunlardan biri yolculuk sırasında yanında bulunan ihtiyacından fazla suyu diğer yolculardan esirgeyen kimsedir. Bir diğeri ticaret malını ikindiden sonra, yani pazar yerinde herkesin telaşlı olduğu bir zamanda satarken müşterileri kandırmak için ben bu mala şu kadar para verdim diye yalan yere yemin eden kimsedir. Üçüncüsü de bir devlet başkanına dünya malı karşılığında biat edecek olan kimsedir. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse bir Müslümanın malını yalan yere yemin ederek alırsa, kıyamet günü Allahu Teala kendisini gazaplanmış olarak karşılar. Akabinde Allahu Teala şu ayeti indirdi. Allah'a olan ahitlerini ve yeminlerini az bir ücret mukabilinde satanlar. Ali İmran Suresi. Bu sırada meclise Eşaş İbn Kays gelmiş ve dinleyicilere hitaben, Ebu Abdurrahman size ne tahsis ediyor? Bu ayet benim hakkımda indirildi. Şöyle ki, amca oğlumun arazisinde bana ait bir kuyu vardı. O bunu inkar ediyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana şahitlerini hazırla buyurdu. Ben şahitlerim yoktur dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse yemin etmesini iste buyurdu. Ben, ey Allah'ın Resulü, o yalan yere yemin eder dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi zikretti. Allah da peygamberin bu sözünü tasdik ederek bu ayeti indirdi demiştir. Rivayetlerin bazısında açıklandığına göre Yemen'de sahabi Eşaş İbni Kays ile bir başka adam arasında münakaşalı bir yer vardı. Eşaş adamı Resul-i Ekrem'e şikayet etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona herhangi bir delilin var mı diye sordu. Eşaş hayır diye cevap verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o halde hasmının yemin etmesi lazım dedi. Eşaş yemin istenirse o kişi yemin eder diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam bu hadisi söyledi ve ayet de bu olay üzerine nazil oldu.
Bazı rivayetlerde Eşaş'ın bir arazi veya kuyunun mülkiyeti konusunda münakaşa ettiği kişinin amcasının oğlu Cerir olduğu, bazı rivayetlerde ise bir Yahudi olduğu belirtilir. Eşaş İbni Kays şikayet ettiği adamın yalan yere yemin edebileceğini söylemişti. Nitekim hadisin çeşitli rivayetlerinde bu yemin facir ve sabr kayıtlarıyla nakledilmektedir. Her ikisi de yalan yere yemin demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman bir kimsenin malı sözüyle gayrimüslimin malını helal saydığı gibi bir anlam çıkarmak asla doğru değildir. Malı haksız yere elinden alınan kim olursa olsun onu alan kimse haram yemiş sayılır ve cezası da Müslüman veya gayrimüslime göre değişmez. Dinimiz maddi manevi her türlü hakkın korunmasına özel bir önem verir. Haksızlık ve çalmak veya gasp etmek açısından alınan malın az veya çok olması da fark etmez. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem misvak ağacından bir dalcık bile olsa buyurmak suretiyle buna işaret etmişlerdir.